Karşı karşıya gelseydiniz birbirinize neler söylerdiniz? Hazırsanız odaklanın ve enerjinizi lütfen bana gönderin. En doğru şekilde rehber olmaya, duymanız gereken her şeyi aktarmaya niyet ediyorum. Alma verme dengesini sağlamak adına lütfen takip etmeyi ve etkileşimde bulunmayı unutmayın. Sizi gördüğü ilk anda seninle yeniden bir araya gelmek için beklenmedik bir fırsatın oluşmasını istiyordum. Artık eski benliğimi unuttum, kaybolmuş durumdaydım. Bu durum beni heyecanlandırdı dermiş. Size baktığımda kendimi seninle ilgili hayaller kurarken ve planlar yaparken buluyordum. Çünkü sen benim hayatıma her ne olursa olsun anlam katıyordun dermişsiniz. Ona geçiyorum. Bağlantımızı güçlendirmeye yardımcı olacak, kendimi kanıtlamama şans verecek bir ihtimale ihtiyacım var. Bana ikinci bir şansı verir misin? Ona geçtiğimde şu anda ikinci bir şansı istemek için en doğru zamandasın. Benimle iletişime geçmekten ve bununla ilgili girişimlerde bulunmaktan lütfen vazgeçme. Ona geçtiğimde bu aşk gerçekten peri masalı gibi bir aşk. Sen gerçek olmayacak kadar e, mükemmelsin ve bu durum beni korkutuyor. Size geçtiğimde seninle yeni bir hayata geçmek için eski alışkanlıklarını ya da uzun süreli bir ilişkini artık bırakman gerekiyor der misiniz? Aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın.